Evet, 3 günlük bir aradan sonra imar dosyasının ikinci bölümünü tekrar açıyoruz. Çarşamba akşamı saat 7'yi planlamıştık. Niçin bunu yapmadığımızı size çeşitli mecralardan açıkladık. Sebebi 1/5000'lik Nazım İmar Planı'nın itirazlarının askıya çıkmamasıydı. Beklediğimiz yerler vardı. Kamuyu, kamuoyunu ilgilendiren yerler vardı. Hepimiz merakla acaba bu sonuçlar nasıl olacak diye beklemiştik. Şimdi müsaade ederseniz bugün biraz uzun bir program olacak. Lütfen sabırla videoyu sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum. Önce geçtiğimiz haftaya götürmek istiyorum sizi. Özür dilerim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz hafta sonu oynanan bir spor müsabakasında yapılan bir kötü tezahürattan bahsetmiş idim sizlere. Futbol müsabakalarında küfür ve kötü tezahüratı asla istemiyoruz. Hele orada küfür edilen kişilerin eski bir belediye başkanı ve eski Ordu Spor Kulübü başkanı olunca hassasiyetimizi bir kere daha vurgulamak istiyoruz. Geçtiğimiz hafta yaptığımız bu açıklamadan sonra sağ olsun hassasiyet gösteren arkadaşlarımız taraftarları uyardıklarını, bundan sonra böyle asla kötü küfür ve tezahüratın olmayacağı yönünde bilgiler verdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Burada bu programda yaptığımız, söyleyeceğimiz hiçbir konunun şahıslarla, şahısların ticaretiyle ve onları birinci dereceden ilgilendiren ticari faaliyetleri ve ekonomik hareketleriyle asla ilgisi yoktur. Bunun bilinmesini istiyorum. Bir diğer konuda bazı arkadaşlarımız rahatsız olmuşlar. Rahatsız olup telefonla sıkıntılarını, problemlerini ya da ya bizim ismimizi niye söylüyorsun, niye bizden bahsediyorsun diye rahatsızlıklarını dile getirdiler. Valla şehirde yaklaşık 29 yıldır radyo, televizyon, gazete işletmeciliği ve şimdi en son olarak sosyal medyadan kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Dönemin çok popüler bir valisiydi. Kemal Yazıcıoğlu'nun valilik yaptığı dönemde herhalde kendisini aktif vali olarak o süreçte en fazla eleştiren şahsım olmuştu. Sayın Seyit Torun 10 yıllık belediye başkanlığı döneminde herhalde en çok benim birebir şehirle ilgili olan ama şahsi olmayan birçok konularını benden duymuştu. Dönemin yaşanan birçok olayları ile ilgili bir önceki belediye başkanını, birçok siyasetçiyi, iktidar, muhalefet, şehrin yararına, kamunun yararına ne var ise hepsini kendime görev edinmiş, ilke edinmiş bir kardeşinizim. Nasıl Fatsa'daki maden ocağı skandalını, rezaletini söylüyorsak, bugün hala fındıktaki o fiyatın artmayışının sebebinin arkasındaki o çirkin elleri de önümüzdeki günlerde deşifre etmeye devam edeceğiz. Ama konumuz imar. Sayın Enver Yılmaz, kendisi geçen hafta yaptığımız programda Sayın Şükrü Bodur'la ilgili bir tepki ve tavır koyarken kendisiyle ilgili eksik kaldığını düşündüğüm birkaç Cümle konusunda hakkını helal etsin. Kendisini çok eleştirdim. Belediye başkanlığı döneminde de, milletvekilliği döneminde de. Güzel işler yaptı, kötü işler yaptı ama şehirde bir şekilde iz bıraktı. Bugün Ordu'da maalesef son dönemde Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde yaşanan olaylardan sonra birçoğumuz şu cümleyi kullanmıyor muyuz? Ya Enver Yılmaz'ı arar olduk. Ya Enver Yılmaz'ın yaptıklarından sonra bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Evet, hataları oldu Sayın Enver Yılmaz'ın. İşte Durugöl'de satılan arsa, o bölgenin imara açılması yanlıştı. Belde evler konusu çok tartışıldı. Kendince açıklaması eminim ki var idi. O da şunu söylüyordu. Diyordu ki ben belediyeye, belediyenin kasasına gelir getirecek faaliyetler yapmak için bunu yapıyorum. Stad da bunlardan bir tanesiydi. Keşke o stadı oraya yapmasaydınız sevgili başkan. Ama özellikle Ordu Spor'la ilgili ve Ordu Spor sevgisiyle ilgili ben Sayın Enver Yılmaz'ın ta gençlik yıllarından bugüne kadar hala içinin, kalbinin Ordu Spor'u çok sevdiği ve Ordu Spor'un bir yerlere gelmesi yönünde ciddi çabaları ve katkıları olduğuna düşünenlerdenim. O yüzden geçen programda Sayın Şükrü Bodur'u ve Sayın Enver Yılmaz'a Ordu Spor maçında yapılan o çirkin tezahüratı hak etmediklerini ve bu şehrin değerlerinin bir şekilde korunması gerektiğini düşünenlerdenim. Belediye başkanı olarak eleştirdiğimiz noktalar olabilir ama Sezar'ın hakkını da Sezar'a vermek lazım. Bugün bu Ordu sahilindeki bu güzel görüntü, şehirdeki birçok noktadaki yaptığı faaliyetlerle güzel işleri de oldu ama eleştirdiğimiz konular, eleştirdiğimiz imardaki ve benzeri durumdaki birçok faaliyetini de nasıl o tarihte söylediysek bugün de hala hatırlıyoruz. Ama dediğimiz gibi öyle ya da böyle Ordu'nun kurucu Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Evet, Sayın Enver Yılmaz'a burada bir 3 nokta koyalım. Devamını önümüzdeki hafta Enver Yılmaz'la ilgili ve Sayın Mehmet Hilmi Güler'le ilgili bir kıyas yapacağımız özel bir programı da söyleyelim. Şimdi soruyorum. Ordu'nun bir kurucu belediye başkanı vardı. Belki ilk başkanı değildi. İlk başkanı soy ismi sanırım Katırcıoğlu'ydu ama Sayın Süleyman Felek, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da Sayın Mehmet Hilmi Güler'in de sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın da dedesiydi, akrabasıydı. Soruyorum Sayın Başkan, kamuoyunda defalarca söylenmesine rağmen Sayın Süleyman Felek'in büstü niye hala Büyükşehir'in ya da Altınordu'nun önünde değil? O büst zamanında 1970'li yıllarda rahmetli gazeteci büyüğümüz Rıza Şimşek'in başlattığı bir kampanyayla halkın paralarıyla yapılmıştı. O büstün nerede olduğunu ve 2,5 yıl geçen ve dedenizin, akrabanızın bu büstüyle ilgili o kadar Söz vermenize rağmen niye o büstü göremedik, bize anlatır mısınız? Biz başka büstler gördük bu arada. Hatırlayınız. Türk Büyükleri büstü diye iki tane Moğol imparatorunun, Türklerin en büyük düşmanlarının büstünü geldiniz belediyenin önünde koydunuz. Hatta o büstlerin önünde cuma namazı kıldırdınız. Ya o görüntüler var bizde. Ya üzülerek söylüyorum var. Peki şu hani Ertuğrul Gazi'ye benzeyen sinema sanatçısı Engin Altan Düzyatan. Yani bunları size eleştirmek için değil. Sadece yanlışlarınızı buradan söylerken güzel yaptığınız işleri de zannetmeyin ki farkında değiliz. Ama şehrin hafızası, şehrin kimliği zaman zaman bunu unutabilir, hatırlatması bizden. İmara kadar durduk, sustuk. Dedik ki 2 yıl boyunca Sayın Başkan, ekibindeki arkadaşlarımız bakalım ne yapıyorlar, adapte olabilecekler mi, şehre güzel projeler sunabilecekler mi? Sayın Başkan, 552 tane proje açıkladınız. Merak ediyorum. 5 yılın sonunda o 552 projenin ne kadarını yaptığınızı eminim ki basın karşısında bir lansmanla, bir toplantıyla yapacaksınız. Geçtiğimiz çarşamba günü Sayın Başkan Radisson'da Ordu Boztepe'de bir özel otelde basın toplantısı yaptı. Ya basının çekim yapamayacağı, basına kapalı bir basın toplantısı. Şahsımız davet edilmedi. Sarı basın kartı ve 30 yıldır bu şehirde gazetecilik yapan şahsım kişisel egolardan, kaprislerden dolayı çağrılmadı. Olsun, iyi ki de gitmemişim. Yani meslektaşlarımı da biraz eleştiriyorum. Ne olur Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na gol atacak paslar vermeyiniz diyorum. Yok işte şunu isteriz, bunu isteriz. Bu kısımları artık bırakalım. Bu şehirde güzel işler oluyor, alkışlayacağız. Mesela Gülyalı'da yaptığınız Kano Park muhteşem olmuş. Ama yanlış olan faaliyetlerinizde söylemesini bileceğiz. Ünye ve Fatsa'daki sıkıntıları söylemiyorum bile. Ünyeli ve Fatsalı gazeteci arkadaşlarım o toplantıdan sonra çok mutsuz ve sinirli ayrıldılar. Kimse bu şehirde bölgecilik yapmıyor. Gazeteci görevini yapıyor. Siz nasıl şu an görevdeyseniz, sizden öncekiler nasıl lansman yaptılarsa biz yine bu şehirde gazetecilik yapmaya, sorularımızı sormaya devam edeceğiz. Lütfen öküz altında buzağı aramayınız. Lütfen şehrin değerlerini, şehrin kimliğini ve şehirde yaşanan olaylara üç maymunu oynamayınız. Şimdi birazdan imar dosyasını açtığımda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Önce bir kooperatif yapılmıştı. Kent Yapı Kooperatifi Sayın Engin Tekintaş döneminde yapılmış. TOKİ ile anlaşma yapılacağı söylenmiş ama daha sonra da arazinin büyülmesi küçülmesiyle ilgili bir sıkıntı yaşanmıştı. Kent Yapı Kooperatifindeki 200'e yakın insan şu anda mağdurlar. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın TOKİ ile görüşüp bu araziyle ilgili en kısa zamanda gerekli tasarrufu göstermesini istiyorlar. Peki ya çarşamba pazarı ne diyorsunuz sevgili başkan, ekip arkadaşları? Ne olacak çarşamba pazarında?
Yani kaş yapalım derken göz çıkarmak ancak böyle olabilir. Tahıl pazarını eğer inanın haber yapmasaydık aynı mezbele haliyle duracaktı. Hala tahıl pazarındaki esnafın sıkıntıları var. Sevgili başkan, bence daha fazla dolaşmalısın. Mümkünse yanına danışmanlarını falan da alma. Kendin git, bizzat otur, göreceksin. Halk seni seviyor, krediniz var, insanlar size değer veriyor ama böyle giderse ekibinizdeki arkadaşların hatalarının faturası size kesilecek, aman ha. İşte bakın Enver Yılmaz döneminde yapılan o dikey panolardan bahsetmiştim. Teşekkür ediyorum. Hassasiyet gösterdiler. Park Bahçe Daire Başkanı sevgili İzzet Gündoğar, Akın Bey kaçırmış olabiliriz. Lütfen nerelerde bu sıkıntılar var dedi. Bugün de oraların yapımına başlandığını duymak bizim açıkçası kamuoyu adına, ordular adına hoşumuza gitti. Teleferiği söylemeyeceğiz bile. Teleferik skandal. Ya teleferikle ilgili ve Ordu'daki imar rezaletiyle ilgili Ordu'daki muhalefetin aktörleri, il başkanları, ilçe başkanları, meclis üyeleri, milletvekilleri, neredesiniz arkadaşlar? Bu şehir bu kadar sahipsiz mi? Bunları hiç mi görmüyorsunuz? İnsanlar size hep bu konuyu mu söylüyor? Ya çıkın artık şu Türkiye siyasetinden. Yoksulluk almış başını gidiyor zaten. Fındıkla ilgili aklımızla alay eder gibi dalgalarını geçtiler zaten. Maden ocakları ile ilgili son gelen rapor müjde, gözünüz aydın. Ordu'nun %80'i maden sahalarının hizmetine veriliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Birçoğu da duyuyoruz ki Enerji Bakanlığı döneminden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın çok yakın dostları, arkadaşlarıymış. Eyvallah. Ama ormanlarımız, ağaçlarımız gidiyorsa, Ordu'nun içinde bir sıkıntılı durum oluyorsa bunu söyleyeceğiz. Mesela Bahçeli Evler'de şu anda Altınordu'nun tasarrufunda olan o 5 dönümlük alanın şu anda ne olacağı ile ilgili kamuoyu merak ediyor. Bu konuyu geçen hafta gündeme getirmiştik. Sayın Aşkın Tören ve ekibindeki arkadaşlarımız orada asla Bahçeli Evler halkını ve oradaki o yoğunluğu rahatsız etmeyeceğiz yönünde bir takım açıklamalarda bulundular. Teşekkür ediyorum samimi tavırlarından dolayı. Ancak Bahçeli Evler muhtarı Sayın Nazım Felek'in bu konuda itirazı var. O bölgedeki arkadaşlarımızın imzaları ve dilekçeleri var. O imara açılacak olan, kentsel dönüşüme çevrilecek olan Soya sitesi sakinlerinin itirazları var. Lütfen en kısa zamanda bir toplantı yapınız ve oradaki halkı bilgilendiriniz ki bu yanlış anlaşılma düzeltilsin. Bir not daha, Akyazı'da 2 tane kafe inşaatı yapılıyor. Daha önceki belediye başkanlarının oradaki kafelerin bahçeleriyle ilgili verdikleri usulsüz uygulama maalesef şimdi devam ediyor. Orada mühürlü olan 2 tane ruhsatı olmadığı halde kafenin inşaatının hala bugün şu saat itibariyle devam ettiğini söyleyebilirim. Bunu da Altınordu'daki arkadaşlarımıza söyledim. Yapamayacaklarını söylediler, hemen müdahale edeceklerini söylediler. Onların da bu tavrı için teşekkür ediyorum. Peki Mıdır Restoran ne oldu?
Soruyorum arkadaşlar. Ordu'nun simgesiydi. Hani Ordu'yu Ordu'ya gittiğinizde ne yaparsınız? Teleferikle Boztepe'ye çıkarsınız. Efendim Aktaşlar'da pide yersiniz, Mıdı'da balık yersiniz derdik. Arkadaşlar, Mıdı ile ilgili olan projenin şu anda Büyükşehir Belediyesi'ne yanlış planlamadan dolayı iddia bu. Bunu müsaade ederseniz sormak istiyorum. Cevap hala gelmedi Büyükşehir'den. Tam 2,5 milyon TL. Ey başkanım, alttaki ekibe sor. Sana doğru bilgi veriyorlar mı, vermiyorlar mı? Şu anda Mıdı'nın durumu nedir? Oraya yanlış kazık mı çakıldı? Yanlış bir planlama mı çakıldı? Bir mal alındı mı? Karşılığında ne oldu? Yani teleferiği söylemeyeceğim bile. Dedim ya, hem STK'lar, hem muhalefet, hem basın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu konuda ne olur üç maymunu oynamayın. Neredesiniz? Neredesiniz baro başkanı, Mimarlar Odası, çevreciler, şehir plancılar, il başkanları, ilçe başkanları, 110 bin imza toplayan dostlarım, arkadaşlarım, birazdan anlatacağım. 15 dakika geçti ama ancak imara şimdi girebildim. Kusura bakmayın. Durugöl'de bir skandal, Botanik Park'ta bir facia başlamak üzere. Ordu yeşiliyle, mavisiyle, doğasıyla, tabiatıyla oksijen diyarı olarak anılan şehrimiz son dönemde o kadar çok betonlaşmayla, saksıda ağaçları da gördü, bütün yeşillikler kesilerek tarumar edildi ve maalesef yeşilin ve mavinin başkenti Ordu, fındığın başkenti Ordu, dedikodunun başkenti oldu. Üretemeyen ve bol bol betonlaşan bir şehir haline geldi. Şimdi soruyorum sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, sizi çok seviyoruz, çok saygı duyduğumuz, değer verdiğimiz bir insansınız. Kimseyle sizinle ilgili hem kariyerinizde hem iyi niyetinizle ilgili asla tartıştırmam. Bana seçimden önce söz vermiştiniz. Büyükşehir'in karşısındaki Ay Işığı Meydanı'nı sevgili Akın seçildiğimde orayı yeşil alan yapacağım, rekreasyon alanı yapacağım, yemyeşil olacak, o otoparkı da kaldıracağım demiştiniz. 2,5 yıl oldu, ne oldu? Görüntü ortada. Ordu'nun en güzel, en şanslı arabaları şu anda orada duruyorlar ve denizi seyrediyorlar. Boztepe'den aşağı şehre baktığınızda görüntü o kadar komik ki. Yani inanamazsınız. Oradaki arabaların görüntüsü hepimizi derinden üzüyor. Şehrin en güzel yerindeki o otoparka eğer pencereye çıktığınızda görüp de tepki göstermiyorsanız sizin adınıza üzülürüm sevgili başkanım. Şimdi imar meselesine gelelim. Durugöl.
110 bin imza toplanmıştı. Bütün basın ayağa kalkmıştı. Çevreciler ayağa kalkmıştı. STK'lar ayağa kalkmıştı. Ticaret odası, baro, bütün işte mali müşavirler odası, şehir plancılar, hepimiz Durugöl'ün ve Durugöl'deki o yoğunlaşmanın özellikle statla ilgili olarak ki o görüntü var mı? Benim o stat görüntüsünü verebiliyor musun? Stat ve Durugöl görüntüsünü verebiliyor musun? Sevgili teknik ekibimdeki arkadaşım diyeyim. Geçen sefer sevgili oğlum demiştim. Tepki aldı dostlarımdan. Ya dediler bu kadar evde olduğunu ya da nerede yaptığını söyleme diye. O görüntüyü verme şansımız var mı? Tamam, yoksa bile de sıkıntı değil ama Durugöl'ü şu anda hakikaten kuru göle çevirdiniz. Durugöl çöpe mi kurban gitti? Durugöl Çaybaşı'ndaki çöp tesisine bir pazarlık konusu mu yapıldı? Şimdi bakın, ilk plan şuydu. Sayın Enver Yılmaz döneminde satılmıştı. 50 milyona alınmıştı. Daha sonra 100 milyona satılarak belediye kar edildiği söylenmişti. Orada teknik mühendis ve mimar arkadaşlarımızın tabiriyle H-max'ı, yani istediği kadar kat yapabileceği bir yoğunluk verilmişti. Şimdi ekranda görüyorsunuz, benim yan tarafımda görüyor. Bir eski hali var Durugöl'ün, bir de yeni hali var. Yapılan itirazlar sonrasında Durugöl'de 2019 yılında Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Hilmi Güler'in ve 17 arkadaşının imzasıyla, bakın Temmuz ayının 19'u, hemen söylüyorum 17'si, 17.07.2019'da İmar Bayındırlık ve Hukuk Komisyonu ortak raporuyla Durugöl'e bir çivi dahi çaktırmayacağız demişlerdi. Ama teşekkür ediyorum hem İmar Komisyonu'ndaki hem de İmar Dairesi'ndeki arkadaşlarımıza tüm samimiyetleriyle açıklamaları yaptılar. Biz burası karşısında çaresiziz. Ordu bu bedeli ödeyecek dediler. Ne oldu bizim 110 bin imza arkadaşlar? Hem de öyle bir plan karşımıza çıktı ki dün askıya çıktı. İnanamayacaksınız. En son o şok planı göstereceğim şimdi size. Bakın arkadaşlar, şu an oradaki yeşil flama olan yer stat. Ordu Şehir Stadı. O ucube stat. Onun yanında bir yeşil park görüyorsunuz. Ticari konut alanı, ticari konut alanı. Durugöl yeni ile şok planı yan yana verir misin Yağız?
Bakın şimdi yeni plana karşı çıkacaktık. Yeni planda 11 dönümlük bir yeşil alan vardı. Ama güya iddia o ki mahkemeye verilmekle tehdit edilen Büyükşehir yönetimi vatandaşa bu en son haliyle, tabii o da mağdur olmayacak. O da buraya deli bir para gömdü. Eyvallah, ama şu anda buraya deli bir konutlaşma, deli bir yapılaşma, yeşil alanın tamamen ortadan kaldırıldığı, işte o ticari konut alanlarının önüne bir otel koyuldu ve onun önüne küçük bir yeşil alan koyularak neredeyse oradaki 70 dönümün, şöyle söyleyeyim size, yaklaşık 65 dönümünü ticari alan, turizm alanı olarak değerlendirmesi izni verildi. Yani biz ne bekliyorduk, ortaya ne çıktı? Biz şu soldaki plana itiraz ederken sağdaki o şok planda orada gördüğünüz o yeşil alan, işte ağaç işaretleri olan yer, 11 dönümlük alanda şimdi maalesef oradaki ticari konut alanına çevrildi ve ortaya skandal bir görüntü çıktı. Ordulular, 110 bin imza toplayan sevgili dostlarım, arkadaşlarım, buna nasıl müsaade edeceksiniz? Buna nasıl evet diyeceksiniz? Bununla ilgili hala nasıl şehirde bir ses çıkmıyor anlayabilmiş değiliz. Anlamak istiyorum, zorluyorum. Bu konuda kimseye kızamıyorum. Sadece kendime kızıyorum. Diyorum ki bütün suçlu benim arkadaşlar. Her şeyi ben yaptım, itiraf ediyorum. Ha, bu arada çeşitli komik şeyler de duyuyoruz ama bunu bir kez daha söyleyelim. Evet, buradaki arkadaşların da mağdur olmaması gerekiyor. Ama bu onları mağdur etmemek için bütün bir şehri bu kadar zan altında bırakamazsınız. Şehri bu kadar çirkinleştiremezsiniz. Şimdi biz o bölgede otellere karşı değiliz demiştik. Şahsa verilen özel bir alan vardı. O alandan bahsetmiştik. Durugöl'e en son yine geleceğim. Fakat ortaya çıkan tablo şu arkadaşlar. Bakın, Mövenpick Otel geliyormuş. Stadı yapan arkadaşlarımız burada ticaretlerini yapacaklarmış. Onlara işte Mövenpick'in eski hali izin veriliyor diye o dönem birçok mahkeme kararları olmasına rağmen, bilirkişi raporları olmasına rağmen, ellerinde hukuki dayanakları olmasına rağmen bilirkişinin çelişkili iki raporundan sonra vatandaşın lehine olan kısmı alıp onun üzerinden Danıştay'a gidilip burayla ilgili güya dava kazanılmış. Şimdi ne oldu? Hani bu Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, hatırlar mısınız? İşte fillerden şikayetçiyiz diye Timur'un karşısına çıkmak için ahali hep birlikte gidiyorlar. Bir tane fil şehirde dolaşıyor pazarda Nasrettin Hoca ile birlikte. Fakat Timur o kadar aksi bir adam ki Onun huzuruna geldiklerinde Nasrettin Hoca arkasına dönüyor, bir bakıyor kimse yok. Söyle bakalım Nasrettin Hoca, şikayetin neydi diyor, bizim durumda öyle. Efendim diyor, filden çok memnunuz. Lütfen ona bir 5-6 tane daha arkadaş gönderir misiniz? Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulmak, şu anda Ordu sahilinin en güzel noktalarına birden fazla otel izni verildiğini duymak beni açıkçası şaşırttı. Hani çevreden, doğadan, yeşillikten bahseden sevgili başkanımız. Tabii ki insanlar ticari faaliyetlerini yapsınlar. Asla onların ticari faaliyetleriyle ilgili, yatırımları ile ilgili bir sıkıntımız yok. Ama sağlanan rantlar bir, nereye gidiyor? İki, bu sıkıntılı yerlerle ilgili iddia var ya, hani iddia söyledim ya, hani bir spor kulübü üzerinden mi aktarılıyor, başka bir şekilde mi oluyor? Peki burada kamunun yararı nedir sevgili başkanım? Yani Büyükşehir Belediyesi'nin bu kadar yapılaşmadan sadece bu vatandaşlara iyilik olsun diye mi yaptı? Ya elimizdeki Temmuz ayında aldığınız kararda sadece 8 tane itiraz değerlendirilecekken birdenbire ne olduysa bütün şehirdeki itirazlar gündeme geldi. Ha bir sahilde bir otel daha var. İsmini söylemeyeceğim ama Sayın Cumhurbaşkanı da geldiğinde orada kalır. Bütün AK Parti kurmayları orada toplanır. Ya ismini söylemeyeceğim. Benim de çok sevdiğim bir kardeşim, arkadaşım. Eyvallah. Ama oradaki yeşil alan görünen, park görülen yeri nasıl ticari konuta çevirdiniz? Burada hangi kamu yararı var? Sevgili imardaki güzel kardeşlerim, dostlarım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, şuradaki kamu yararını bana anlatın. Yoksa çok sevdiğiniz ve sizinle birlikte hareket eden sevgili dostlarınızın, arkadaşlarınızın ricasıyla mı yaptınız bunu bilmiyorum. Ama bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Durugöl ve burada Ordu'da birçok konu daha var. İnanılmaz şikayetler geliyor ki beklemediğimiz bir hamle oldu. Büyükşehir Belediyesi'ndeki imardaki arkadaşlarımız ve sevgili Doktor Hilmi Güler'e sormak istiyoruz. Yeşil alan olan Ordu'nun Eski Pazar bölgesindeki Botanik Parkı ne yapacaksınız? Evet, günün sorusu bu. Lütfen Botanik Park'ın da görüntülerini göstereyim sizlere. Bakın, Botanik Park'ın eski halinde kocaman devasa bir arazi var orada. Burası rekreasyon alanıydı. Buraya Botanik Park yapılacaktı, hastane yapılacaktı. Yeni çıkan imarda Botanik Park'taki şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hayırlı uğurlu olsun. Daha hazinede olan, henüz devralmadığınız buraya ne yapmayı planlıyorsunuz? Şimdi diyeceksiniz ki sosyal alan yapacağız. Tıpkı belde evlerde de öyle söylediniz. Bu görüntü kalsın. Şimdi belde evlerle ilgili çok ilginç bir iddia kulağıma geldi. Bunu da cevaplayın. Sevgili Başkanımın ekibindeki dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim. 3 sene sonra belki olmayacaksınız. Biz yine burada olacağız, biliyor musunuz? Belki 5 sene sonra bu şehirde yaşamayacaksınız. Biz bu sıkıntıları düzeltmeye çalışacağız. Tıpkı sizin bir önceki dönemdeki sıkıntıları düzeltelim derken, yani nasıl bir düzeltme ise bu, insanları huzursuz etmeye, insanların canına, malına ve de bu şekilde arsalarına, yerlerine bu yanlış planlamalarla haksızlık, hukuksuzluk yapmanızı istemiyorum. Yapmayacağınıza da eminim ama hatalarınızı da söylemek boynumun borcu. Buradaki bu yeşil alan nasıl oldu da şu anda böyle bir mavi renge çevrildi? Bana bir anlatın. Vallahi bu konu çok tartışılır. Durugöl'ü de bir kez daha ekrana getirelim. Botanik Park'a ne yapılacak? Sosyal tesis mi yapılacak arkadaşlar? Sosyal tesis daha sonra ticari konut alanına mı çevrilecek arkadaşlar? Tıpkı orada birçok yere benzer uygulama yapıldığı gibi, evet önceki dönemdeki belediye başkanları da yaptı. Onlar da yanlış yaptı. Ama biz size hata yapmaz diyorduk. Biz size Beytül Mal'a, biz size bu şekilde imarda hatalı, sıkıntılı, şaibeli, dedikodu işlere bulaşmaz diyorduk. Çok fazla dedikodu çıktı. Hani bir ofis varmış, orada görüşmeler yapılıyormuş. İlçeden bir vatandaş gelmiş, bağlantılar orada yapılıyormuş. Hiç onları söylemeyeceğim bile. Söylemedim zaten. Ama sıkıntılar ayyuka çıktı. Vatandaş huzursuz, vatandaş tedirgin ve vatandaş diyor ki lütfen bunları söyleyin. Bunları söylemek kime kaldı? Nasrettin Hoca'ya kaldı. Arkamda kimse var mı? Yok. Ama gerçekler elbet bir gün ortaya çıkacak. Güneşi balçıkla sıvayamayacaksınız. Biz 9. köyden de kovulsak 10. köye gideceğiz. Arkamızda kimse yok. Sadece halk var. Hiçbir beklentimiz yok. Bir kızgınlığımız yok. Kamuoyunun sorduğu soruları sadece size soruyoruz. Ha bir de bu basın toplantısı ve meclis toplantılarınızı artık şeffaf yapın. Mümkünse canlı yapın. Ya da mümkünse sevgili başkanım ve ekip arkadaşları bir canlı yayın yapalım, bunu canlı yayında tartışalım. Bakın o Boztepe'de yaptığınız skandal tam Zaytungluk basın toplantısında ya kameraların çekimine, arkadaşların haber yapmasını nasıl engellersiniz? Ayıptır, yazıktır ya. Yapmayın. Hani çağrılmama kısmına gelmiyorum, biliyorum. Gelseydim de iyi olmayacaktı. O yüzden iyi ki de çağırmamışsınız beni. Teşekkür ediyorum. Son olarak Efili'yi söyleyeceğim size. Efili'de Akçakoca Deresi'nden Kadınlar Plajı'na kadar bir imar yolu projesi var. 10 metre genişliğinde. Orada neler olacak bilmiyorum ama Efili şu anda ayağa kalkmış durumda.
Vatandaşların bahçesinden, vatandaşların yerinden, vatandaşların turizm alanından, vatandaşların konut alanından böyle bir yolu yaparken, ya kardeşim bir şey yaparken şöyle yapsanız daha güzel olmaz mı? Çağırın bu insanları, görüşlerini alın, ortak bir payda belirleyin. Şimdi oradaki insanların hepsinin arazisi, evi, bahçesi, efendime söyleyeyim konutu şu anda risk altında. Evet, denizler sahile açılmalı ama eğer göreceğiz bakalım o yollar yapıldıktan sonra yanlarına, sağına, soluna kafe, büfe, restoran, çay ocağı yapılacak mı? Bir önceki dönemde eleştirmiştik. Kimlere hangi şekilde verilecek? Onları da bakacağız. Teleferikle ilgili şu anda çok fazla telefon aldım. Boztepe'deki esnaf inanılmaz derecede mağdur, inanılmaz derecede sıkıntılı. Bir dönem havalimanının yapılmasına karşı çıkan Trabzon lobisi acaba teleferimizi de yaptırmıyor mu diye soranlar da var. Bilmiyorum artık, şehirde tek lobi var. Onu da biliyorsunuz, dedikodu lobisi. Biz hatırlattık. Onlar yaparlar yapmazlar bilmiyoruz ama Durugöl'le bitiriyorum. Ey Büyükşehir Belediye Başkanı sevgili büyüğümüz Hilmi Güler ve imardaki arkadaşlar, eski hali şu an orada 3'te 2'lik alan konuta açılmak istenirken, önüne otel yapılmak isterken nasıl oldu da şu yeni haline müsaade ettiniz? Yazıktır. Yazıktır. Bu şehir bunu hak etmiyor. Bu insanlar bunu hak etmiyor. Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bekleyeceğiz. Önümüzdeki haftaki kıyaslamamız bir önceki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Enver Yılmaz ve şimdiki Belediye Başkanı Sayın Mehmet Hilmi Güler'le ilgili olacak. Sizlere de soru soracağız. Sizlere de mikrofon uzatacağız. Önümüzdeki hafta Cuma akşamı saat 7'ye kadar şimdilik müsaade istiyorum ve hepinize şu güzel sözle veda etmek istiyorum. Lütfen haberinizden ve sıkıntılarınızdan haberimiz, hayatınızdan hep güzel haberleriniz olsun. Hoşça kalın.